Evet, senin isteğin üzerine seni video çekiyorum.
Bak yeniyor bunlar.
Ben ona hayır diyorum, o da bana hayır diyor.
Hmm, Kapatayım mı videoyu?
Yok.
Hmm, tamam. Ne söylemek istiyorsun seni izleyenlere?
Bak görüyor musun? Renkli, renkli renkli boncuklar.
Evet, Zeynep Ela'ya bir şey beğen alalım dedim. Ne beğendin?
Ben daha beğenemiyorum ki.
Evet, Zeynep Ela bekliyoruz, gelmiyor. Evde olmayan bir şey al Zeynep Ela dedim.
Ya bulamıyorum.
Evde her şey olduğu için arkadaşlar şu an Zeynep Ela alacak hiçbir şey bulamıyor.
Evet, her şey güzel oldu.
Çünkü evde her şey var.
Gözlük bulacağım, gözlük bulamam.
Tamam, gözlük de çok var.
Ya ben Pikachu'da bir şeyler alıyorum. Pikachu'nu, Pikachu'yu çorap istiyorum şimdi bulunmuyor.
Öyle mi? İçeriye de gezebiliriz istersen.
Bundan Pikachu da olsun isterim yok. Bundan Pikachu isterim yok. Bundan isterim Pikachu da yok. Bundan isterim Pikachu da yok. Pikachu bir şey alacağım ben.
Tamam, içeri girelim istersen.
Ben iki tane bir şey istiyorum.
Bir tane. İçeri girelim de bakalım.
Babam alır. Ya bu da çok büyük. Bak bu da çok süslü, bu da çok süslü, bu da çok süslü. Nokta gibi bir şey bunlar işte.
Almaya karar verdim, bir göster.
İki tane bir şey.
Tamam, bu ne? Onu göster.
Toka. Şimdi böyle takıyorsun, renk, renkler gösteriyor.
Nasıl bir toka göster. Bunu mu almak istiyorsun?
Hı hı. İki tane bir şey ama.
Bir tane bir şey diye karar kıldık.
İki tane, iki tane.
Yok, olmaz.
İki tane.
Hayır, bir tane bir şey alacaksın.
İki tane.
Gelsene bardak alalım.
Ne bardağı, ne bardağı ne yapacağız?
E o sen de bir şey beğenmiyorsun.
Evet, beğenmiyorum. Başı da olsun değil mi bu? Bunun başa, başa da olması lazım.
E, o saçları almaktan vaz mı geçtin?
Yok.
E, koydun yerine.
Ya başka bir şey alacağız. Bulamıyorum ben.
Hmm, tamam, biraz daha bak.
Oo bakıldı.
O nasıl, güzel mi?
Ben Hı. Oo bak bunu da, bunu beğendim ama almayacağım.
Onu da mı beğenmedin?
Daha çekiyor mu?
Hmm, Çekiyorum.
Bak. Yeni fark.
Hı.
Bunu da beğenmedim.
Ah.
Ben böyle kremini çay, böyle çiçekli istiyorum. İki tane bir şey istiyorum ben ya.
E, daha bir tane bile beğenemedin. İki tane nasıl beğeneceksin?
İki tane beğenirim. Oo, iki tane alacağım. Birini sen alırsın, birini babam alır. Ne olur.
Daha bir tanesini beğenemedin. İki tane nasıl alacaksın?
Ben bunu beğendim.
Neyi?
Bunu.
Tak bakalım.
Bu da bu da çok geniş. Biraz dar olsun canım deme.
Hı hı.
Çok geniş. Böyle patlayacak gibi. Böyle geniş. Bu kadar geniş. Biraz...
Evet, Zeynep Ela ne aldın? Hadi bize göster.
Bak.
O benim aldığımı çıkarma da.
Niye?
İşte kendi aldıklarını göster.
Bir bu.
Vay.
Bir tane kalem.
Güzel. Kalem mi aldın? Oo, tamam yeter, o benim aldığımı çıkarma.
Başka yok.
Evet, güzel. Mutlu musun?
Neden böyle büyük olduğunu neden söyleyeyim mi? Çünkü poşetler üşebilir ya ondan.
Evet, güzel mi?
Uş, üşüyüm diye uğraşıyorum.
Mutlu musun?
Hı hı. Anne al.
Gittik ya lan.
Buna bakacağım. Hı, bak kalemine.
Hmm.
Bakalım bakalım telefonu. Bak telefona bakalım ne var bak.
Oo. Bak. Oo, bak baba. Boyadığımda her her kısımlar boyanmış ama buradan biraz noktada olmuş. Burada da noktada olmuş.
Ama yani saç bu tarafta ya, gene anlamı yok.